Efendim, Hatay Valiliği depremlerde yıkılan 173 binada enkaz kaldırma çalışmalarının bugün başlayacağını duyurdu. Valilikten yapılan açıklamada 6 Şubat'ta yaşanan deprem felaketi sonucu yıkılan binalarda enkaz kaldırma çalışmalarının yapılmaya başlandığı hatırlatıldı. Açıklamada yer verilen listedeki 173 binanın enkazının kaldırılması çalışmalarının bugünden itibaren yapılacağı belirtildi. Bina sakinleri istedikleri takdirde enkaz kaldırma çalışmalarına refakat edebilecek. Açıklamada ayrıca ilerleyen günlerde yapılacak enkaz kaldırma çalışmaları bilgilerinin de valiliğin web sitesi üstünden paylaşacağı ifade edildi. Efendim, depremin büyük yıkım yarattığı Gaziantep Nurdağı'nda enkaz üstünde yoğun çalışmalar var. Devam ediyor şu dakikalarda da hem Çevre Şehircilik Bakanlığı yetkilileri hem de savcılık binalardan örnek alıyor. Delillendirme çalışmaları bunlar ve aralıksız devam ediyor. Biz de takipteyiz. tv100 muhabiri Levent Albayrak ve kameraman Samet Yazıcı o çok hassas yürütülen ve hiç ara verilmeyen çalışmaları yakından takip etti.
Bir yandan bakanlık, bir yandan savcılık enkazlardan delil topluyor. Depremin yerle bir ettiği Gaziantep Nurdağı'nda enkazlarda çalışmalar başlatıldı. İlçede Savcılık ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yetkilileri her enkaza girerek delil olabilecek beton örneği topluyor.
Şu anda sahada Çevre ve Şehircilik Bakanlığı görevlileri, bir Cumhuriyet Savcısı bütün bu enkazlara giriyor. Enkazda aslında daha önce buradan veriler alındı. Daha önce buradan beton parçaları, beton örnekleri, kolon örnekleri alındı. İçeride kolon kesilip kesilmediğine dair birçok inceleme yapıldı. Ancak bu ikinci bir inceleme. Burada da demirlerin ağırlığı, demir yoğunluğu, betondaki eksiklikler, aksaklıklar, daha önce alınamayan örneklerin tekrar buraya gelinerek alınması.
Savcılık, soruşturmaların daha hızlı şekilde ilerlemesi için sahadan aldıkları delilleri soruşturma yürüten diğer savcılıklara iletiyor.
Burada alınan örnekler, deliller tek tek not ediliyor. Veri olarak veri tabanına kaydediliyor ve bu binanın ne zaman yapıldığı, kimler tarafından yapıldığı, hangi betonun kullandığı, kullanılan kolonlarda, kullanılan betonlarda bir eksikliğin, bir gedikliğin olup olmadığı inceleniyor. Aslında bakın demirlerde oldukça ince. Yani bunlar kolon demirleri midir, beton mudur bilmiyoruz. Tabii bunlar yapılacak incelemelerden sonra belirlenecek.
Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, Adana AFAD İl Koordinasyon Merkezi'nde konuştu. Önceliklerinin çocuklarının psikososyal ve ruhsal durumları olduğunu söyledi. Bakan Özer, Adana'da eğitim ve öğretime başlama tarihini ise açıkladı.
Şu anda 10 ilde eğitim öğretimi ara verilmiş olsa dahi çadırlarda, konteynerlarda, prefabrik okullarda çocuklarımıza verdiğimiz desteklerde şu ana kadar hiçbir kesinti olmadı. Önceliğimiz sıklıkla ifade ettiğimiz gibi müfredata dayalı eğitim değil bu 10 ilde. Çocuklarımızı düşünüyoruz. Çocuklarımızın psikososyal, duygusal sağlamlıklarına destek vermek için tüm arkadaşlarımızla sahadayız. 10 ilde her ne kadar eğitim öğretime şu an itibariyle ara vermiş olsak bile her şart altında eğitime devam yaklaşımıyla 416 psikososyal destek çadırı kurduk. Konteyner kentlerde sadece prefabrik okullar değil tüm konteynerlere de bakanlık olarak televizyon kuruyoruz. Öğrencilerin TRT EBA'yı takip edebilme imkanlarına kavuşmaları için. Adana ilimizde 1 Mart tarihi itibariyle eğitim öğretime başlayacağımızı açıklamıştık. Bu başlangıç tarihini yeni verilere göre 13 Mart tarihine ertelemiş bulunuyoruz.